Merhabalar, Kaşe Dükkanı'na hoş geldiniz. Şimdi bu videoda size doktor kaşeleri için kullanılan alternatif kaşelerden bahsedeceğim. Şu an iki tane zaten yapılmış, farklı modellerde yapılmış iki tane doktor kaşemiz var. Bunlardan birisi Trodat markasına ait 4911, Trodat Printy 4911 modeli kaşe. Pembe renkli bu kaşenin kasası. Hatta tesadüf olarak cep kaşe de öyle. Farklı renklerde seçenekler var. Trodat'ın kendi standında göstereyim. Rengarenk bir ürün yelpazesine sahip. Öncelikle Trodat Printy 4911'den bahsetmek istiyorum. Bu kaşe boyutları itibariyle elde ve cepte veya çantada taşımak için ideal bir boyutta. Trodat dünya çapında bilinen kaliteli bir marka. Bu mekanizmasını göstereyim. Çalışma mekanizması şöyle. Yakın çekebiliriz. Daha iyi görünmesine imkan verecekse. Yani kullanılmadığı zaman açık vaziyette, tutulduğu zaman kapalı, herhangi bir yere bulaştırma yapmayan fakat kullanıldığı zaman uygulandığı zemine baskı yapan kısmı açığa çıkan bir mekanizması var. Bu mekanizmanın iç arka tarafında bir boyayı aldığı, yani şu baskı yüzeyini boyalandıran bir kartuş mekanizması var. Onu da göstereyim. Zamanla kaşeyi kullandığımız zaman elbette bu mürekkep bitecek. Bittiği zaman yapmamız gereken şey çok basit. Bu mekanizmayı tutup şuralardan bastırarak çekip çektim. Şu an bu kartuş. Bunun yenisini alıp tekrar aynı yere kolayca taktığımız zaman yeniden ilk günkü gibi baskımıza devam edebiliriz. Bastığınız kaşenin bir örneğini buraya koyarak kaşenin birden fazla kaşe arasında hangisi olduğunu ayırt edebiliriz. Hemen bir basıp örnek nasıl bir şey olduğuna bakalım. Mekanizması çok saat gibi, makine gibi çalışan bir kaşe. Bu kaşe örneğimizde 4 satır uygulanmış. Bu kaşe boyutu için ideal olan ve önerdiğimiz, genellikle kullanılan tasarım da bu. Ve bu 4 satır ihtiyacı görüyor. Mesela bu örneğimizdeki yazılar kurum adı, altında ünvanıyla beraber kişi adı soyadı, bölümü ve diploma tescil numarası gibi bilgileri içeriyor. Eğer sizin de ihtiyaçlarınız bunlarsa veya eklemek istedikleriniz varsa siparişiniz sırasında bunları bize bildirmeniz yeterli. Bu kaşe hakkında söylenebilecek başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Sanırım yok. Eğer iş yerimize gelirseniz bunun diğer çeşitlerini standımızı gösterebiliriz. Burada da görüp seçebilirsiniz. Şimdi diğer kaşe örneğimize geçmek istiyorum. Doktor kaşesi olarak kullanılabilecek diğer kaşe örneğine. Bu da yine Trodat markasının cep kaşesi.
Orijinal ismi Trodat Pocket Print 9511 modeli diye geçiyor. Bu küçük model. Fakat dediğim gibi doktorlar için kullanılabilecek model bu. Yine buna da bir baskı örneği yapıp neye benzediğini görelim. Bu da tıpkı diğer kaşe örneğindeki gibi bir baskı alanı sunuyor. Bu da 4 satırlık bir kullanıma imkan veriyor. Yine az önce bahsettiğimiz gibi kurum adı unvanıyla beraber doktorun adı, soyadı, bölümü ve altında da diploma tescil numarasını bilgileri içerebilir. Bu kaşenin kullanımını ben kişisel olarak özellikle çok seviyorum. Diğerine nazaran daha hoşuma giden bir model. Tabii benim favori rengim tabii ki yeşil. Yeşil ve mavi. Bu kaşe örneğinde mekanizma içeri saklanıyor. Şuradaki kaydırılabilen buton aracılığıyla mekanizma açılıyor. Yüzeye baskı yapılıyor. Yakınlaştırabiliriz şuraya. Baskı yapılıyor. Kaldırdıktan sonra tekrar bu kaydırılabilir butonu geri çekerek mekanizmanın kapatılması ve cebe ya da çantanıza koyabilirsiniz. Bunun da mürekkebi kullandıktan sonra bitiyor. Tabi bitiyor derken aklınıza 10 günde bitiyor diye gelmesin. Çok uzun süreler. Kaşenin içinde bir mürekkep hazinesi olduğunu unutacağınız kadar uzun süreler dayanabiliyor. Bu da gün gelip bittiğinde bunun da çok kolayca değiştirilebilen bir mekanizması var. Kartuşu var. Kartuşu şuradan tutup çektiğinizde eski kartuş çöpe atılıyor. Yeni kartuşu getirip tık diye sesini duyuyorsunuz. Koyduğunuzda kaşenizi yapıp size teslim ettiğimiz ilk günkü gibi güzelce kullanmaya devam ediyorsunuz. Bu kaşeden de az önce bahsettiğim gibi çeşitli renklerde kendi isteğinize göre seçme imkanı veren renkler var. Diğer modellerden bahsedelim. Kaşe. Evet, doktor kaşesi olarak önerdiğimiz kaşeler hakkında çektiğimiz video burada sona eriyor. Kaşe Dükkanı Antalya'da 100. Yıl Bulvarı'nda bulunuyor. Siparişinizi telefonla veya WhatsApp'la verdikten sonra birazdan gelip teslim alabilirsiniz. İş yerimizi bulmak için web sitemizin iletişim sayfası bölümünde koordinatlarla cep telefonu uygulamanızdan sizi bize getirecek bir link var. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Size iyi günler dilerim. Hoşça kalın.